Değerli Kuşadalılar, yurtseverler, Atatürk'ün Yılmaz askerleri, hepinizi Milli Merkez Kuşadası temsilcisi Nizamettin Öy adına saygıyla selamlıyorum efendim. Bağımsızlığımız, bağımsızlığın ve cumhuriyetin ne büyük değerler olduğunu bilen ve bu uğurda mücadele verenler şimdi diyeceksiniz ki savaş tehlikesi kalmadı. Emperyalistler Suriye'ye saldırmaktan vazgeçti diyebilirsiniz. O halde bu savaşa hayır etkinliği nedir diye sorabilirsiniz. Emperyalizm tarihin her safhasında mazlum ülkeler üzerindeki emellerinden asla vazgeçmemişlerdir.
Bugün bir gece arayacağım.
Yar, yargısı etkisiz hale getirilmiş, ordusunun en değerli subayları içeri alınmış, eğitim sistemi felç edilmiş, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri bilinen ülkemizi sömürmekten asla ve asla vazgeçmeyeceklerdir.
Yani bugün birkaç gün içinde netleşecek arkadaşım. Ben sana söyleyeyim.
Ülkemizin içinde bulunduğu ve enerji kaynaklarının odağı olan Orta Doğu halklarına rahat vermeyecekler. Komşularımıza hep düşman kalmamızı, hep birbirimize düşmemizi isteyeceklerdir. Bizler savaşa hayır diyoruz. Hele hele komşularımızla asla münasebet, bizler savaşa hayır diyoruz. Hele hele komşularımızla daha iyi münasebetler yerine savaşmayı asla kabul etmiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk ilkelerimizi, ülkemizi emperyalizmden, emperyalizmden kurtarırken komşularıyla barış paktları kurdu. Ticari, sosyal, ekonomik işbirlikleri tesis ederek Orta Doğu'da barış ve huzuru sağladı. Biz yurtseverler atamızın yanın yolundan ayrılmıyoruz. Orta Doğu'da ve dünyada barış istiyoruz. Emperyalizmin oyunlarına gelmeyeceğiz ve onların oyunu oyuncağı hiçbir zaman olmayacağız. Biz onurlu, barışçı ve sağduyu sahibi bir ulusun mensuplarıyız. Bireyiz, ümmet değiliz. Ülkemizin bir karış toprağını vermeyiz. Kimsenin de bir karış toprağında gözümüz gözü olmayan barışsever bir ulusuz. Ve savaşa hayır diyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Değerli.